Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Leyla. Hepiniz Fen Bilgisi Öğretmeni kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere biz hala karantinadayız, evdeyiz ve ben evdeyken sizler için biraz daha faydalı olan videolar çekmek istiyorum. Bu yüzden bugün sizinle nasıl ders çalışma programı hazırlanır bununla ilgili biraz konuşacağım. Şimdi sizin için ben yine bu mor ajandama bir şeyler not aldım. Bu sefer 2 sayfa, hani biraz uzun ama emin olun sizin için çok faydalı olacak bir video. Nasıl ders programı hazırlanır bununla ilgili bir video olacak. Hazır evdeyken hepimiz de ders çalışıyorken bir programa uygun ders çalışmamızın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Şimdi ders çalışma programı hazırlamanın iki tane amacı vardır arkadaşlar. Bunun birisi planlı, birisi de daha verimli çalışmaktır. Hani şöyle bir şey var. Mesela siz çok düzensiz çalışın. Mesela her gün 10 saat çalışın ama çok düzensiz çalışın. İşte yarım saat birine bakın, 3 saat başka bir derse bakın, 5 saat diğer derse çalışın. Bundan çok verim alacağınızı düşünmüyorum ben. Bu yüzden de öncelikle planlı, daha sonra daha düzenli çalışmalısınız ki çalışmanızdan verim alabilirsiniz. Daha sonra gün içinde neler yaptığınızın farkına varın. Yani hangi saatlerde müsaitsiniz, hangi saatlerde dolusunuz veya hangi saatlerde daha dinç oluyorsunuz. Bu madde çok önemli aslında. Diyelim ki sabah kalktığınızda böyle daha uykulu oluyorsunuz. O zaman sabah kalkıp direkt ders çalışmayın. Ne yapın? Biraz daha zamanın geçmesini, işte öğlenin olmasını bekleyin. Kahvaltınızı yapın, çayınızı için, üstüne bir kahve yapın, bir açılın, camı açın, böyle bir dışarıdan bir oksijen alın, temiz hava, balkonunuz varsa eğer evinizde balkonunuza çıkın, eğer evinizin bahçesi varsa bahçeye çıkın, bir açılın. Ya da müzik dinleyip açılıyorsanız müzik dinleyin, yüzünüzü yıkayın, ellerinizi yıkayın. Böyle kolonya dökün, hazır dezenfekte de olmuş <laughs> olursunuz. Bu tarz şeyler sizin uykunuzu açacaktır ve daha verimli ders çalışacaksınızdır. Daha sonra bunları yaparken hedefini unutma. Kendine bir hedef belirle ve çalışma programının en başına bu hedefini yaz. Şimdi düşünsenize, kendinize bir çalışma programı ayarladınız. Çok güzel. Ama siz hedefinizi bilmeden çalışıyorsunuz. Aslında bu da biraz daha mantıklı değil. Eğer çalışma programınızın üstüne hedefinizi de yazarsanız bu sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü her çalışma programına baktığınızda sürekli hedefiniz gözünüzün önüne gelecektir. Bu da önemli. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Hedefinizi sadece çalışma programınızda kalmayıp mesela ders çalışma masanıza veya duvarınıza veya kapınıza, aynanıza veya bu lambaları yaktığımız yerler var ya, oralara, hani her mesela lambayı açtığınızda hedefinizi göreceksiniz ve bu sizi biraz daha motive edecek ve ders çalışma programı hazırlayacaksınız.
Daha sonra bunu sadece şey için yapmayın ama ders için yapmayın, mesleğiniz için yapmayın. Bunu her şeyde kullanın. Hayatınızın her yerinde bir hedefiniz olsun. Mesela deyin ki ben yarın 7 saat uyuyacağım. Bu bir hedeftir arkadaşlar. Veya ben 2 kilo vereceğim. Bu bir hedeftir. Veya ben çok zayıfım, 5 kilo alacağım. Bu bir hedeftir. Bunları hep düzenli yapın. Eğer ne kadar çok hedefiniz olursa hayattan da aslında o kadar çok mutluluk duyarsınız. Bunu da asla unutmayın. Daha sonra gün içinde çalışırken bir sayısal ve bir sözel ders olarak çalışın. Nasıl ki? Mesela sabah uyandınız, işte dediğim şeyleri yaptınız, uykunuz açıldı. Tamam, ben artık ders çalışabilirim diyerek masaya geçtiniz. Ama bir şeyi fark ettiniz. Ne çalışacaksınız? Öncelikle arkadaşlar mesela Türkçe çalışıp arkasında sosyal çalışıp, yani tarih, inkılap tarihi, vatandaşlık, daha sonra coğrafya çalışıp, daha sonra biyoloji çalışıp, bunlar yani nasıl olacak? Hiç düşündünüz mü? Ben bundan verim alabilir miyim diye. Tabii ki bundan verim alamazsınız. Nasıl yapmanız gerekiyor? Şimdi mesela bir Türkçe çalıştınız ya, daha sonra matematik çalışmalısınız. Daha sonra mesela tarih çalışmalısınız. Daha sonra mesela fizik çalışmalısınız. Bir sayısal ders ve bir sözel ders olarak ilerlemelisiniz. Dersçalışmaprogramı yaparken bunu dikkate alın. Bunun sebebi de şu ki beyninizi dinlendirmeniz. Sürekli olarak beyninizin sözel bölümünü çalıştırırsanız sözel bölümü yorulacaktır. Ve belli bir yerden sonra çalıştıklarınızı öğrenemeyeceksinizdir. Ve mesela sürekli sayısal bölümü çalıştırırsanız da yine aynı şey olacak. Ama bir sayısal bir sözel çalıştığınızda ne olacak? Beyninizin bir sayısal bölümü çalışırken sözel bölümü dinlenecek, sözel bölümü çalışırken de sayısal bölümü dinlenecek. Bu konuda da bu şekilde çalışabilirsiniz. Bu kalemi hatırlıyor musunuz? Ben konu anlatırken bu kalemleri çok kullanıyordum. Bunun 12 rengi vardı sanırım. Çok özledim konu anlatmayı da. <laughs> Aslında bir gün de sizin için hani konu anlatım videosu da çekebilirim. İstediğiniz bir konuyu veya soru çözümü istiyorsanız eğer bunu da yorumlarda belirtirseniz isteğinize göre ben de size video çekerim ve sizin için daha faydalı olur. Bunlara da devam ediyoruz. Şimdi şuradan anlattığım maddeleri işaretleyeyim. Şimdi bunlar biraz daha aslında bilgi gerektiren şeyler arkadaşlar. Bunları anlatmak öyle oturayım ben biraz konuşayım tarz değil de. Hani birini bile atlamak istemiyorum. Tabii ki otursam bunlar hakkında size kendi deneyimlerimden bir şeyler paylaşabilirim. Ama ben daha çok sizin için faydalı olmasını istediğim için buradaki bir maddeyi bile atlamak istemiyorum. O yüzden şimdi onları işaretledim. Devam edelim. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama bugün daha akıcı konuşuyorum. Yani normalde konuştuğum videolarda hep ay nefesim kesiliyor falan derdim ama bugün biraz daha ayarlıyorum onu. Çünkü geçen videomda, yani bundan bir önceki videomu izlemediyseniz kartlar bölümünden de izleyebilirsiniz. Sürekli olarak nefesim kesiliyordu ama şu anda öyle bir şey olmuyor. Yani onu biraz daha kontrol edebiliyorum. İnşallah zamanla daha çok kontrol edeceğim.
Bu da bir hedeftir bakın fark ettiyseniz. Şimdi diğer maddeye geçiyorum ben. Kendini dinlendir, yani mola ver. Şimdi molayı şöyle yapmıyoruz arkadaşlar. 20 dakika ders çalışayım, işte 30 dakika mola vereyim şeklinde değil kesinlikle. Diyelim ki 20 dakika çalıştıysanız kendinize 5 dakika mola verebilirsiniz. Ama molalarınızda da şunu yapmayın kesinlikle. İşte mola verdiğinizde sadece hani dersi bitirip masadan kalkacağım olarak düşünmeyin. Ve kalktığınızda ne yapacağınızı belirleyin. İşte su içerim, ihtiyacımı gideririm, işte karnım açsa yemek yerim. Tabii ki o 5 dakikalık değil de normal bir molada. Onun için söylüyorum. Daha sonra ne bileyim işte bir videom var izlemem gereken, onu izlerim. İşte bir müzik dinlerim. Bunları kendinize belirleyin ve bunları yaptıktan sonra kesinlikle ders çalışmaya dönün. Hani genelde aslında öğrencilerin en büyük zararı bu yönde. Molayı veriyorlar ama tekrar derse dönmüyorlar. Siz bu hataya düşmeyin. Daha sonra çalışacağınız derslerin de konularına hakim olmalısınız. Yani şöyle ki ben evet ders çalışma programı yapıyorum ama neye çalışacağımı bilmiyorum. Hani işte şu saat Türkçe ya da işte bugün Türkçe çalışacağım, matematik çalışacağım, fizik çalışacağım. Ama hangi konuyla çalışacağım? Eğer sizin elinizde işte YKS'ye hazırlanıyorsanız YKS konuları TYT ise, AYT ise, sesim gitti. <laughs> Daha sonra KPSS ise veya LGS ise bunların konularını alırsanız ve diyelim ki vektörler konusunu hallettiniz fizikte. Bir fenci olduğum için aklım sürekli fiziğe gidiyor, kimyaya, biyolojiye gidiyor. Diyelim ki vektörler konusunu hallettiniz. Vektörlerin üzerini çizdiğiniz zaman göreceksiniz elinizde kaç konunuzun ve kaç haftanızın kaldığını. Ve buna göre de ders çalışma programınızı ya biraz daha gevşeteceksiniz ya biraz daha sıkı tutacaksınız. Gevşetmekten kastım şu ki konu anlatımı çalışmak. Tabii ki ders çalışmayı gün geçtikçe azaltmamalısınız. Ama konu anlatımı çalışmayı azaltabilirsiniz. Hani konuları hallettikçe daha çok sorulara yönelebilirsiniz. Daha çok denemelere yönelebilirsiniz. Bunları yapabilirsiniz. Deneme demişken şunu da demek istiyorum. Mesela denemelere yöneldiniz. Evet, deneme çözüyorsunuz. Ama işte ben denemeyi çözdüm, netimi gördüm. Denemeyi kenara atayım yapmayın. Denemedeki yanlışlarınıza tekrar dönüp bakın hangi konulardan bu yanlışları yaptığınızı bir saptayın ve o konulara tekrardan çalışın arkadaşlar ki eksiklerinizi tamamlayın ve böylece netleriniz daha da artsın. Onu anlattım. Devam. Tamam. Bunu anlattım. Tamam, bunu da anlattım. Şimdi şöyle de önemli bir nokta var. Planlarınızı nasıl yapacaksınız? Günlük mü, aylık mı, haftalık mı? 3 tane plan şekli söyledim size. Günlük, haftalık ve aylık. Baktığınız zaman mesela ben kendime şu anda aylık bir plan hazırladım. Bu aylık planı nasıl hazırladım? A4 kağıdını 4 parçaya böldüm. Daha sonra 1. hafta, 2. hafta, 3. hafta, 4. hafta yazdım. Ve bu haftalarda hangi dersten hangi konuları bitirmem gerektiğini yazdım. Bunu uygulamanız aslında biraz daha sizin elinizde. Çünkü bu daha seyrek bir plan oluyor.
Daha sonra dediğim gibi hangi hafta hangi konuyu bitireceğimi yazdım. Hani bunda şey oluyor mesela, bugün canım hangi ders istiyorsa ona çalışıyorum ama bu daha düzensiz oluyor. Hani aslında bir plan var elimde ama daha düzensiz olduğu için çok verim sağlayamıyorum. Haftalık plan yaparsanız eğer, mesela pazartesi günü şu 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 dersleri çalışacağım. Evet, bu çok güzel. Neden? Pazartesi günü hangi konuları halletmeniz gerektiğini biliyorsunuz artık. Bu hem planlı hem düzenli oluyor. Daha sonra günlük plan da yapabilirsiniz. Hani kendinize böyle oturup bir hafta planlamak yerine işlerinize göre yarınki, mesela diyelim ki yarın bir işiniz var. Bu işinize göre plan oluşturabilirsiniz. Bu plan dediğim gibi sadece dersiniz olarak düşünmeyin. İşte bir yere gidecekseniz planınıza bunu yazabilirsiniz veya o gün içerisinde evde yapmanız gereken bir iş varsa bunu planınıza yazabilirsiniz. Bunu sadece ders çalışmak olarak nitelendirmeyin ve kısıtlamayın. Kendinize göre hayatınızın daha düzenli aslında ilerlemesini de sağlıyor bu planlar. Kendinize günlük plan, haftalık plan ve aylık plan oluşturabilirsiniz. Daha sonra bu programda yaptığınız yerleri çizerek programı ne kadar faydalı uyguladığınızı da görebilirsiniz. Evet, bu da çok güzel bir madde. Diyelim ki ben bugün işte 5 tane yapacağım şeyi programa yazdım. Akşam olduğunda bakıyorum şimdi ben burada neleri yaptım. Ki ertesi gün ona göre bir plan oluşturayım. Ben bugün mesela dedim ki işte tarihten bir konu bitireceğim. Eğer ben bugün tarihten bir konu bitirmediysem o bir konuyu da yarına ekleme yapmam gerekiyor. Hani geridekileri de aslında toparlayarak gelmem gerekiyor ki ileride karşıma bir dağ olarak çıkmasın bu konular ve işler. Buna da çok dikkat etmeliyiz. Ve son bir şey söylemek istiyorum planlarla ilgili. Diyelim ki siz bugün dersinizi çalıştığınız planınızı uyguladınız. Akşam geçtiniz masaya. Bir bakın. Diyelim ki Türkçeden kaç soru çözdünüz? Matematikten kaç soru çözdünüz? İşte o gün çalıştığınız derslerden kaçar soru çözdünüz? Bunlara bir bakın arkadaşlar ve ona göre kendinize bir plan çıkarın. Yani daha doğrusu plan değil de bu. Ders takip çizelgesi gibi bir şey oluyor. Hani test, soru takip çizelgesi gibi bir şey oluyor. Hani bir bakın günde kaç soru çözüyorsunuz? Bugün 50 soru çözdünüz, yarın 40 soru çözdüyseniz deyin ki ben ertesi gün artırmam gerekiyor bunu çünkü düşüyor soru sayım gitgide. Sorularınız gitgide artması gerekiyor çünkü. Buna da dikkat edin. Unutmayın ki arkadaşlar her şey sizin elinizde ve benim bu kanalı açtığım günden beri tüm videolarıma yakın, aslında son zamanlarda her ne kadar söylemiyorsam da bilgi deneyimle kazanılıyor. Bunu araştırarak veya bir internet sitesine yazarak öğrenemeyebilirsiniz. Evet, videonun sonunda nefesimi artık kestim, ayarlayamadım. Bunu bir internet sitesinde arayıp bulamayabilirsiniz. Ama en büyük bilgiyi siz kendi deneyiminizle sağlarsınız. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.